Geldiniz. Abone kazandırma yayını. Bekliyorum herkesi. Hemen buradan başlayalım. Hoş geldin. Moderatör yaptım. Geldim arkadaşlar. Yaptım. Aleykümselam. Gençler. Hoş geldiniz. Like atalım arkadaşlar ve bir like atalım. Aleykümselam mobil oyuncu. Aleykümselam kardeşlerim. Kardeş, seninle mod yapamam. Adam getir. Adam getir yapayım. Yani. Arkadaşlar bana abone olmak zorunda.
Yavaş.
Almayacağım şu anlık mobil. Şu anlık almayacağım. Katılımcılar. Çekiliş. Benim kebap vardı arkadaşlar, gittim. Evet. İyi, bana abone. Mobil oyuncu sonra yapacağım. Şu anda yapamam. İşim var. Alacağım arkadaşlar. Aleykümselam. 7 like çekiliş.
7. 7 like de çekiliş arkadaşlar. Bekliyorum 7 like'ı. 7 7. 7 like arkadaşlar. Aynen. Alamam. 7 like. Mobil oyuncu sesim gelmiyor mu? Şu anlık işim var diyorum. Açıklamaya abone olmak şart. 7 like oldu, alıyorum herkese. Mobil oyuncu çıktı. Kafa topu beklersen tanıtırız. Bana ve like. Bana abone olmak şart. Mobil oyuncu burada. Tamam. Mobil oyuncu burada, kanalına gidip bana abone ve aşağı kanala abone mi? Kanallar. Kendimi gördüm. Diğerini göremedim. Mobil oyuncu alttaki açıklamadaki gezici kanala abone ol.
Efendim? İyi akşamlar.
Tamam, görüşürüz.
Hayırdır?
Aşağıdaki olmazsan diskalifiye oluyorsun.
Bilmem. Kişilere gidiyor be. Rahmetli iyiydi ya.
Kardeşim abone olur musun?
<laughs>
Bekliyorum hala. Arkadaşlar yapacağım kardeşim.
Başa gidecek biliyor. Yalnız o gidecek zaten belli durum.
Yapacağım kardeşim. Sizden tek isteğim aşağıdaki şuna abone olun. Bu seferlik affediyorum kardeşim. Bakalım şu anda olmuş musun? Neyse şimdilik affediyorum.
He.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şuna abone olabilir miyiz?
Tabii tabii.
Abone olun arkadaşlar. Kardeşimiz 1017 abone.
Hadi bakalım.
Tabii tabii tabii. Onun huyu var zaten.
Şuna bir abone olur musunuz arkadaşlar? Evet, 1018. Bir kişi daha. Ve
Evet.
1020 yapalım çıkalım. 1020 yapalım çıkalım. 1020 yapalım çıkalım arkadaşlar. Gereksiz oyuncu vereceğim. Şuna bir abone ol.
Şerefsizler.
Abone olun. Bekliyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben birazcık adam çağırayım.
Hayır sen sanki sen orada açık açık saçık bir şekilde mi namaz kılıyor musun? Hayret bir şeymiş ya.
Arkadaşlar ben adam çağırayım. Kanalımda abone neydi ya, abone neydi?
Herkes kılıyor orada.
Ne deniyordu ona? Abone kazandırma canlı yayını var.
Ya onlar ne anlam namaz kılmadan namazı kimden kılacağından kılacağını boş ver sen ya.
Adam getirelim mi? Mod. Evet. Arkadaşlar şu anda mobil oyuncu ve 120 1020 yaptık. Evet. Yaptık arkadaşlar. Teşekkürler. Yeniden yapıyorum çekilişi.
Çok tecrübeliydin o çok ama orospulukta tecrübeliydin o.
Hemen yapıyorum arkadaşlar. 10 defa bir bakayım gelenler var mı? F5'liyorum sayfayı. Ve kimse geldi mi? Kardeşim hoş geldiniz. Counter Pro'su şu anda bekle kardeşim. Katılımcılardan seni alıyorum.
Öyle yani.
Kafa topu ve aldım. Buradan çıkış yaptım arkadaşlar. Ve çıkan kafa topu hastası burada mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, kafa topu hastası burada mı?
<laughs>
Bana ve şeye abone olmayanlar kazanamıyor.
Tabii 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 doğru söylüyorsun.
Burada mısın kardeşim? Tamam. Sana hemen bakıyorum. Bu arada biz kaç abone olmuşuz?
<laughs>
Bakalım o sırada. Tamam. Bak mobil oyuncu yapma.
Öyle ya.
Mobil oyuncu yapma. Yapma bak. Yapma. Yapma. Kanala git. 285 aboneyiz. Bakalım kardeşim hiçbir şeyin açık değil. Diskalifiye oluyorsun. Diskalifiyesin kardeşim. Aboneliklerini açmadığın için yeniden yapıyorum. Yani normal olarak katılımcılar.
Ve çıkan şey kafa topu hastası sen kapalıydın.
Ya sen de de ya annem rahatsız bir şey de sen de öyle anla ya bir şey olmaz.
Yeniden yapıyorum. Kazanan kimse çekiliş yapıyorum. Bir oyuncu kimmiş? Gezici kanal.
He yani.
Gezici kanal. Burada mı?
Evet.
Gezici kanal burada mı arkadaşlar?
Boş ver sıkma canını sen. Tamam kafanı takma.
Gezici kanal burada mı?
Serkan da onun yalakası da o. Tabii canım Şule'nin de yapması. Bir ara Şule'ye yalakaydı o.
Diskalifiye oldu. Bakayım. Hemen yeniden bakıyorum kardeşim. Aleykümselam arkadaşlar.
Evet biliyorum bilmez miyim?
Kankayız be. Aleykümselam kardeşim. Çıkmayın. 10 like kelime. 10 like kelime arkadaşlar.
Ya biliyorum.
Hemen sana kafa topu hastasına bakıyoruz.
Hepsini tanıyorum onları.
Karşım kapalı her şey. Diskalifiyesi. 10 like kelime. Evet kardeşim herkese. Ama 10 like kelime vereceğiz. 10 like kelime. Kardeş ne oluyor ya?
İşte o yüzden bak kimsenin mesela o yüzden muhatap olma boş ver diyorsun. Benim birkaç arkadaş dedi sana da diğerleri hiç boş vereceksin.
7 kelime. Aleykümselam. 10 like kelime arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Kanalımızın öncesi yapıyorum. Bana kanal. Evet kardeşim normal bir şey. 10 like kelime vereceğim. 10 like'da şöyle yapalım diye. Kardeş ben inanamam.
He. İmran da şerefsiz.
Arkadaşlar açıklamadaki kişilere abone olmayı unutmayın.
Bak İmran da güzel bak değil.
10 like'da şuradan kaç like olmuş. Arkadaşlar bekliyorum hala 10 like'da kelime dedim. Kimse gelmedi. Tamam 9. Mobil oyuncu yapma be. Sevmiyorum yani.
Evet. Boş ver sen dediğin gibi onunla muhatap olmayacaksın.
Bu benim şeyim. Kendi şeyinde olsan tamam.
Benim birkaç arkadaşım de gelsin boş vereceksin.
Kendi şeyinde olsan neyse de şimdi yapma.
Gelsin, hayır gelsin biz işimizden kaçan insan değiliz ki.
Aleyküm selam kardeşim.
Onlar korksunlar.
Kardeşim like at.
Kankayız da kardeşim. Yani tamam yapma yani. Bir yere kadar abartma. Chat'i sen dolduruyorsun. Recep like at. Abi son bir like.
Ya İlker'in başını yediler ya işte.
Son bir like arkadaşlar. Son bir like. Evet arkadaşlar, son bir like. Ve kelime geliyor.
Evet.
Yapma.
Boş ver.
Bulunca banlayacağım. Az kaldı. Bir daha atarsan banlayacağım.
Aynen.
Evet, isminiz Danger. D harfi büyük arkadaşlar.
Boş ver ya, onlar belanı bulacaklar zaten.
Nasıl yazdıysam öyle. Ve bana abone olmayanlar kazanamıyor. Crazy Gamer nadir kazandı. Pardon, nasıl misin sen? Ama sen hangi? Neyse hadi bizden. Bana abone misin? Bana abonesin. Açıklamaya abone misin? Açıklamadakilere niye olmuyorsunuz kardeşlerim?
He yani.
Açıklamaya abone oluyor musun? Açıklamaya abone olmayanlar kazanamaz. Açıklamaya abone olmayanlar kazanamaz. Açıklamaya ve bana abone olmayanlar kazanamaz. Bakıyorum.
Harun tam şerefsiz.
Arkadaşlar. Kardeşim nasıl abonesin ya? Bakayım hangisi bu?
Ya sen takma kafanı, senin benden başka arkadaşın yok be.
Pardon arkadaşlar. Pardon, yanlış yollamışım. Şuna abone olacaksınız. Buna abone olmayanlar kazanamıyor.
O kadar.
Olun abone. Bir kişi çıktı. Bakıyorum hemen. Şimdiki abone misin? Bekliyorum kardeşim olmanı.
Başka başka takma kafanı.
Bekliyorum. Bekliyorum ve oldun mu?
İyi iyi, rahmetliyi gömmeye gideriz, boş ver. Ehe. Helvasını beraber yeriz, boş ver.
Tamam kardeşim, seni de alıyorum. İnşallah bir sorun çıkmaz.
<laughs>
Bir kişi abonelikten çıktı. Arkadaşlar niye çıkıyorsunuz?
Hadi ben gidiyorum.
Boş ver. Ailevi konulara girme. Abone olun yeterli.
Öyle tabii.
350 yapalım çıkalım.
He.
Arkadaşlar 6 kişi oha ya, abone olmayanlar kazanamıyor, bu kadar da basit. Kazanamayacaksınız. Bakacağım.
He he he.
Crazy Gamer nadir kimse abone değilse bakacağım. Tek tek bakacağım. Alamam. Alamam. Herkes abi bana bir şeyler istiyor ama ben zorlamayacağım artık.
Anladım. Bu yüzden sakın bak öyle bedava da kimse şeye tutma. Ha, parasını al çatır çatır.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Tabii canım o kadar. Anam değil babam değil.
İnsan gibi konuş gerekse seni 300 saniyeliğine banlıyorum. Modlara düzgün konuşunuz. Ben size düzgün de söylüyorum. 350 yapacağız.
O kadar o kadar. O kadar. He.
Son bir kişi.
Hatta fazla bile söyle. 30 lira 40 lira alırım de. Tut dersen tutarım.
Tamam hadi bekliyorum arkadaşlar.
Tutma dersen çeker giderim. Bu kadar basit.
Niye engelliyorsun kardeşim? Ben sana engelle dedim mi? Hayır. Onun için de engelini kaldırıyorsun. Saçma sapan şeyler yapma.
O kadar o kadar.
Ben deyince bir şey yapma. Ben ne yaptıysam tam engellemek yok arkadaşlar. 300 saniye. Eğer bir daha engelleyeceksin.
He. He. O kadar o kadar. İhtiyacı var benim paraya, ben o yüzden tutuyorum. Dersin kesersin.
Arkadaşlar hadi bakalım.
O kadar o kadar. Ha, iyi demişsin ama.
350 oldu kardeşimiz.
He. Tamam tamam.
284 aboneyiz, böyle bir şey.
O kadar o kadar. Doğru söylüyorsun.
Hayır. Hayır.
Yok ya ama acımazın bir insana.
Kafadan
Sen ne diyorsun?
bir şey uydurmayın. Oha Uğur Tuncay. Vay hoş geldin kanka. Uğur kanka. Uğur.
He.
Furkan Soysal. Hemen bakıyoruz.
Belki dediğin doğru söylüyorsun ama.
Furkan.
Oha. Hemen yeni klibine bakıyoruz.
Evet.
Bulgarian.
Tamam, sağ olasın. <laughs> Rahmetli, rahmetliye. Yarın dua ederiz. Başa kafanı yorma.
Güzel. Sonra ayarlayacağız. Uğur kanka bir şey soracağım. Hoş geldin kardeşim. Uğur. Uğur.
Ne yaparız ya? Bana bir şey keseriz yine.
Uğur. Uğur orada mısın?
<laughs>
Uğur. Uğur.
Yok, adamıyorum be. Bu ne yaparız biz ya?
Uğur orada mısın?
<laughs> Olmaz mı?
Aklımda bir şey var arkadaşlar.
<laughs>
Uğur. Uğur orada mısın?
Tamam tamam. Tamam. Tamam, hayırlı akşamlar. <laughs> Hadi görüşürüz.
Uğur.
Uydu frekansı.
Gitti. Tamam. <laughs>
Uydu frekansı.
300 metre sonra sola dön baba, uydu frekansını bulursun. <laughs> Hoş geldiniz. Neden merak ettim.
Uydu frekansı. Uydu frekansı.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Çekiliş. Bakın şu an alamam. 10 like'da çekiliş arkadaşlar. Ne çıkıyorsunuz anlayamadım hala. Alamam. Mobil oyuncu senin Evet. 10 like'da kelime. 10 like'da çekiliş pardon. 10 like'de çekiliş. Mobil oyuncu bir daha da <sighs> nasıl alacağım? Tamam, istek atıyorum. İstek at. Gmail'ini ver. Gmail'ini ver. Bekliyorum ben 10 like. Sen bana Gmail'ini ver. Hı. İstek attım. Gmail'ine gir. Bak kardeşim. Gösteriyorum. Gmail yazıyorsun bak. Gmail yaz. Gmail yazdın değil mi? Ondan sonra Gmail yazdıktan sonra böyle geliyorsun. Hı, böyle girdin. Girdikten sonra böyle bir yer gelecek önüne. Ondan sonra şöyle mobil oyuncu şey gelir. Hı. Hı. Şöyle bir şey gelir. Şuna basacaksın sana gibi. Böyle basacaksın işte en son gidene, gelene. Ondan sonra önüne böyle bir Hangouts şeyi gelecek. Şuna tıklayacağım. Ve konuşma. Hı. Böyle bir yer gelecek. Ondan sonra şurada böyle şöyle bir şey vardır. Onu bana atacaksın. Onu bana chatten atacaksın. Chatten at bakalım onu bana. Selam kardeşim. Bana abone olduğun için teşekkürler. Yayına like atıp 10 like'da çekiliş yapıyorum. Bu kadar basit.
Bak. Sen kafada var herhalde bak. Böyle bir yerde geldi ya. Bak. Şurada köşede en üstte. Şöyle. Şöyle gösterirsem de. Böyleyse şuna tıklayacağım. Şuna gir. Bak en üstte. Oradaki şeye basacaksın. Ay senin yerime abonene. Geldin işte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Benim banner ne oldu ya?
Sana mı oldu?
Yapmayacak mıyız?
Babacığım.
Efendim?
Şarj makinesi şey cebimde benim mi?
Benimki.
Sen oraya takmıştın köşeye. Efendim?
Anlamadım.
Sesim geliyor mu?
Geliyor şu an, tam net geliyor. Benimki gitti.
Tamam. Çok güzel ses herhalde. Çok değişik sesler geliyor senden.
Ha, tamam.
Tamam. Hemen şuradan.
Benim banner ne oldu ya?
2 dakika beklesene. Canlı yayını açayım.
Abi, Instagram'dan bir dakika efendim demiş Akıner.
Aleykümselam. Kanka sen ne yaptın ya?
Evet, ne oldu?
Ekran açmaya
Efendim?
çalışıyorum, aç. Ekran açmaya çalışıyorum, açamıyorum.
Ben mi açayım ekranımı?
Hı hı.
Açtım.
Hı. Aga öyle değil ya. Yayını bozduk. Ay edeceğim böyle. Heh, dur geldi. Oğlum dokunma, hiçbir şeye dokunma. Hı.
Bir dakika madem ben bu konuşmayı yapayım arkadaşlara.
Gelmiyor ki sesim. Bir sussana bir dakika, bir konuşma.
Yapabilir miyim? Bir dakika madem ben bu konuşmayı yapayım arkadaşlar.
Konuşma yapabilirsin, bekliyorum.
Arkadaşlar son videoma girip hashtag mobil zorlu yazıp sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoda isminiz falan görükecek her şeyiniz. Şimdi hemen videoya git. Benim videoma, mobil oyuncu kanalına git. Hemen orada son videoma diye ben bir tane video, hemen oraya gir. İşte oradan hallet. Yani mobil zorlu olarak soru yapıyoruz.
Bitti.
Tamam. Yani
Sen ne söylersen teşekkür ederim.
ben bir şey söylemiyorum.
Tamam. Dinlemek. Şu kim ya? Dislike.
Değişiklikleri kaydet. Değişiklikleri kaydet. Kanka. Karşılıklı abone kazandırma yapıyorum. Şu anda böyle kalacak burası. Tamam. Kanka müziğini sustur.
Tamam.
Ve fark etmez.
Bak be.
Hı.
Benim banner'ı yapalım mı?
Şu anda yapamam.
Yapak ya.
Şu anda vallahi yapamam. Acil işlerim var. Babam kaza.
Niye?
Ya babam az sonra çıkacağım ben çünkü.
Ha, yeniden sesler geliyor.
Boş ver.
Tamam. <clears throat> Tamam.
Yarın konuşsak olur mu? Şu anda yayın kötüleşti.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
Kapatıyor mu?